Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 14 Temmuz 2025 Pazartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere çılgın sayısal loto sonuçları çıkan çıkamaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Tali numaralara baktığımızda 12, 27, 34, 37, 41, 47, Joker sayımız 64, Süperstar numaramız 49 olduğunu görmekteyiz. Eğer bu çekilişte 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 veya 6 bilirseniz ya da Süperstar sayısı oynayıp bildiğiniz takdirde ona göre bir ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda 20 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasını oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. 1 ile 10 arasında herhangi bir sayı çıkmamış. 10-20 arasından bir numara var. 20-30 arasından bir sayı. 30-40 arasından iki tane numara çıkmış. 40-50 arasından da iki tane sayının geldiğini görüyoruz. 50-60 arasından herhangi bir sayı yok. 60-70 arasından da yine sayı gelmemiş. 70-80 arasından ya da 80-90 arasından da numaranın bulunmadığını söyleyelim. Joker sayımız 60 ile 70 arasından, Süperstar numaramız 40 ile 50 arasından gelmiş oldu. Eğer bu çekilişte 2 bildiyseniz 64 lira, 3 bilenler 579 lira, 4 bilenler 7931 lira, 5 bilenler 479.067 lira kazanırken 5 artı 1 bilen kimse olmadı. 6 bilen de devrettiği için devredilen tutarın 445 milyon 347 bin 499 TL olduğunu sizlere söyleyelim. Bu videomuzda 14 Temmuz 2025 Pazartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna beraber bakmış olduk. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.